Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir videoda yeni bir içerikle sizlerle beraberiz. Değerli arkadaşlar, bugün gizli ve bakir kalmış bir yer tanıtacağım. Şimdi bu bölge için Korykos Antik Kenti aslında merkezi, yani namı diğer bugün Kızkalesi olarak adlandırılan bölge. Bu bölgenin içerisinde Dağlık Kilikya'da özellikle dağların ve tepelerin üzerine serpiştirilmiş inanılmaz derecede harika eserler var. Bu eserler yer yer böyle çalı çırpı örtüsü altında kalmış, yer yer yıkılmış muazzam kalker taşları ve bugün ziyaretçilerini bekliyor. Şöyle hemen gösterelim. Evet. Bu alan tabi Bizans dönemi itibariyle de kullanıldı. Yoğun bir şekilde kullanıldı. Bugün buraya Saray Kale denilmesinin anlamı da zaten bir saray kompleksi olarak kullanılmış olmasından ileri gelir. Bu alan hemen ileri tarafında da, hatta şöyle eğer videoda görünüyorsa Kız Kalemiz de zaten görünüyor. Korykos'un Deniz Kalesi. Hemen bu şekilde bir sarnıç sarayın etrafında. Zaten yerleşim yerlerinin etrafında mutlaka bir su sarnıcının olması gerekir. Çünkü kıraç bir arazi olduğu için, kalkerle kaplı olduğu için tatlı su bulmak, tatlı su kaynaklarına erişmek zor oluyordu. O yüzden hemen bu şekilde sarnıçlarla tatlı suların biriktirildiğini ve ihtiyaç halinde kullanıldığını görüyoruz. Bu şekilde bir antik yoldan yürünerek kentin nekropol alanına doğru yürüyüş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda saray yapımızın, kompleksimizin batı tarafındaki yerleşkesine geldik. Şu anda ben de ilk defa böyle bir giriş, bütünlüğü bozulmamış bir giriş görüyorum. Şu anda heyecanlıyım. Hemen bu tarafında şehrin nekropollerini görüyoruz, lahitlerini görüyoruz. Ve gerçekten gizli kalmış bir hazine. Şimdi hep birlikte içerisine bakalım. Evet, böyle bütünlük bozulmamış. İşlemeler, süsler. Şöyle görünebilecekse eğer. <laughs> Evet. Tahmin ettiğim gibi çok güzel. Tabii yıkılmasaymış, bütünlük biraz daha korunabilseymiş, korunmuş olsaymış daha da güzel olacakmış. Ama bu haliyle bile ziyaretçilerine o heyecanı, o duyguyu veriyor. Hala o sessizlik, derin bir sessizlik var. Böyle hoş bir yer yani, o şekilde söyleyeyim size. Zaten toprak kiremit tuğlaları da mevcut. Yapı malzemesi olarak kullanılmış. Sarayın hemen arka tarafı böyle büyük bir alan. Artık o dönem içerisinde hangi amaçla kullanıldığını tahmin edemiyorum. Ama böyle büyük bir avlu şeklinde herhangi bir yapı yığıntısı veya örüntüsü yok. Bu da bize bu alanın artık yırtıcı hayvanlar veya ahır, bir çeşit saray avlusu, arabaların konulduğu alan olduğunu anımsatıyor. Bu şekilde şehir böyle ana yol üzerine sıralanmış Lahitleri de görüyoruz. Aslında bir nevi nekropol durumunda. Bunlar artık çok tanrılı dinlerin bitip erken Hristiyanlıkla birlikte Bizans döneminin ilk dönemlerini kapsayacak ölü gömme metotları oluyor. Taş lahitler içerisine yerleştirilen bedenin artık çürümeye bırakılmasıyla bir şekilde ölü gömülmüş oluyor. Bunlar herkes için değil, soylu veya şehre katkısı bulunmuş veya işte bilgin için yapılmış olan mezarlar oluyor. Çok tanrılı dinlerle birlikte bu ölü gömme adetleri meydana geliyor. İşte kaya mezarları, lahitler, bir çeşit kültür bunlar. Dolayısıyla bu şekilde bunları görüyoruz. Erken Hristiyanlıkla birlikte de bunların bir şekilde bir müddet daha devam ettiğini, artık ondan sonra da terk edildiğini görmekteyiz. Şu anda yapının bir diğer kompleksine doğru yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Az önce bahsetmiş olduğum lahit örnekleri. Bunu daha önceki videomda da anlatmıştım zaten. Kilikya üzerinde doğuyu ve batıyı temsil eden bir kabartma yer alır. Bu Pisidya antik kentlerinde kalkan olur. İşte Likya'da daha farklı bir motif alır. Kilikya'da da bu motifi göreceğiz. Hemen yanında bakın ilk Hristiyanlık döneminin hala devam ettiğini, bu geleneğin hala devam ettiğini ve koruduğunu gösteren bir örnekle karşılaşıyoruz. Korykos gerçekten büyük bir liman kenti. Krallığın en önemli merkezlerinden bir tanesi. Bu kadar önemli insan işte nereye gömülüyor? Bu şekilde lahitlerle şehrin yukarısına, nekropol bölgesi denilen alana gömülüyor. Nekropol büyük bir alana yayılmış vaziyette. Bunları gerçekten bu şekilde görmek hem tarihe tanıklık hem çok farklı bir his. Bu şekilde ilerliyoruz. Size hemen şurada yazıtı olan bir lahit göstermek istiyorum. Bakın üzerinde zaten antik Grekçe yazıtların olduğu ilk Hristiyanlık. Bakın haç yerleştirilmiş artık. Üzerlerinde okunabildiği kadarıyla antik Yunanca yazıtları görmek mümkün. Korykos Bizans döneminde de önemini korudu her daim. Bu videoda da böyle kısaca Korykos Antik Kenti'nin nekropol alanını, sarayını, yapılarını görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Her